Merhaba. Ne yazıktır ki sadece kendim ettim, kendim buldum diyebileceğim ve kendimi bile sevmediğim dakikaları size anlatmak istiyorum. Ta ki ölümün bile bulabileceği dakikaları yaşıyorum diyebilirim kendi kendimle.
Karadır şu bahtım kara,
Kendimi kara bahtlı olarak görüyorum. Ne yapsam dibe batıyorum, ne iş tutsam atılıyorum ya da yarına bırakıyorum.
gözüm kâr etmiyor yâre.
Yaptığımda bile şaşırıyorum bütün işlere. Lanet olsun ki sadece Tanrı'ya bile inancımı kaybettim.
Yaktım yüreğimi nara,
Bir insan kendine güvenmese zaten kendi kendini mahvedebilir.
eyvah, eyvah, eyvah.
Özgüveni yitirilmiş bir çocuğum aslında. Hala büyüyememiş, sadece kendi kendine yitirmiş, delirmiş bir çocuğum.
Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi saralıp
Keşke böyle yaşamayı seçmeseydim diyemiyorum kendi kendime.
soldum, eyvah, eyvah, ey.
Yani bu şarkıda dendiği gibi, Ahiyan'ın söylediği gibi, her şeyi kendim ettim, kendim buldum.